Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin hepinizin üzerine olsun inşallah. Yeni Mehmet Yavuz'la birlikte, Mehmet Yavuz'la toplamda 4, kendimizin de 22. Futbol oynama challenge videosu olacak. Mehmet Yavuz'la birlikte oynayacağız. Önce ben kaleye geçeceğim, sonra o kaleye geçecek. İkimiz birbirimize goller atmaya ve en çok şut kurtarmaya ve gol atmaya çalışacağız. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Bu video haftaya Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalında olacak. Bunu söyleyelim. Cuma günü de çekeceğiz videomuzu. Çünkü daha fazla dizi hakkında da diziler hakkında da videolar çektiğimiz için bu videoyu da muhakkak çekeceğiz yani. Haftaya kesinlikle olacak bu video. Haftaya cumartesi. Sevgili izleyiciler, bunu da söyleyelim. Evet, videomuz başladı. Kaleci Yavuzcuğum, gözünü çıkar paşacığım. Kaleci Mauro Icardi, diğer adıyla Muslera. Kötü bir vuruş. Gol olmadı.
Ya. Gol.
Sekti girdi gol. Şansla gol girdi diyebiliriz bu pozisyon için. Kaleci Muslera'dan nefis bir kurtarış.
Ya.
Top direkten döndü.
Vay.
Kaleci kurtardı ama bu kez gol. 2 oldu. Yavuz ikinci golünü attı. Sevgili izleyiciler. Out. Yavuz adına kaçan bir gol fırsatı daha. Evet. Devam ediyoruz. Ve üçüncü golünü attı Yavuz. Zorlanmadı gol atarken. Bu kez.
Ay.
Devam ediyor atak. Çıkmadı top.
Gol.
Top ağlara gitti, gol. 4.
Ay be.
Devam ediyor atak. Bu arada top kaçtı. Yavuz için bir gol şansı da. <laughs> Out attı. Çok güzel. Çok güzel bir düşünce. Topukla gol atmak istedi ama olmadı. Alta gitti top.
Uy.
Evet.
Vurmak istedi, vuramadı, devam ediyor atak.
Ya.
Savunma müdahale, kaleci müdahale etti topa. Kalecinin var ve sonunda gol attı Yavuz. Kaleciden inanılmaz kurtarışlar izliyoruz. Ve top ağlara gitti, gol. Çok enteresan ve bir o kadar da eğlenceli bir maç oluyor diyebiliriz. Geçen videomuz daha komik olmuştu. Sevgili izleyiciler. Evet. Devam ediyoruz.
Gol.
Yavuz golü attı. Devam ediyoruz. Birazdan Yavuz kaleye geçecek. Son 5 şutu Yavuz'un. Bakalım 5'te 5 yapabilecek mi Yavuz? 1'de 1. Güzel bir gol Yavuz'dan. Köşeye. Net bir vuruş.
Ay.
Dışarıda. Top dışarıdan girdi. Gol sayılmıyor. Kaleci zorlandı ama güzel bir kurtarış.
Gol.
3'te 2. Son 2 şut.
Babamı atsam iyi olabilir ama. Ay ya.
4. Son bir şut.
Yeter.
4'te 2. Bakalım 5'te 3 yapabilecek mi? Veya 5'te 2 mi olacak? Evet.
Bak o beni çarpıyor işte ya.
5'te 2. Evet. Sıra bende sevgili izleyiciler. Kaleye Yavuz geçiyor.
Kaç gol attım ben?
Ben goller atmaya çalışacağım. Kaç gol attığını bilmiyorum. Saymadım ama inşallah güzel bir maç olur. Tabii ki de tek dileğimiz ve temennimiz bu yönde. Evet. Başlıyoruz. Pardon. Elime çarptığı için anlamadım. Devam. Gönder o.
Gelişine baktı. Baktı şimdi.
Toparlarda gol.
Çok sert gitti ya.
Evet, güzel bir gol. Başlangıç olarak güzel bir gol attık. Devam edecekti atak ama orada müdahale. Tabii plastik topla oynamak biraz daha zor oluyor. Biraz top bazenleri çok yükseğe gidiyor.
Hop.
Evet. Yavuz'dan güzel bir kurtarış.
Emin niye oraya vurmadın? Çok açmıştım orayı.
İşte onu.
Ay değil mi?
Devam ediyoruz. Tak. Bilmiyorum ama bakmak lazım.
Yani
Bir kamera görüntüsüne bakmak lazım videoda. Daha net belli olacak bence. Ben sanki gol değil diye gördüm ama belki gol de olabilir.
sanki sıyırdı geçti gibi.
Kurtarmış da olabilirsin ya.
Çok yüksek mi?
Çok yüksek. Evet, gol değil.
Gol.
Ya abi ya. Hop.
Nefis bir kurtarış devam ediyor.
Hop.
<laughs> Evet. Kaleci ıska geçti. Ben de ıska geçtim. Mauro Icardi gol atamadı. Dışarıda dışarıda. Tam değmedi top.
Ya.
Topu ağlara gitti gol.
Tam da yerim
Topu ağlara gitti gol.
Aman aman.
Lambaya değmemesi için elimizden geleni yapıyoruz diyelim. Devam ediyoruz, son 3 dakikamız. Burada penaltı challenge yok. Ne kadar gol atarsanız o kadar. Artık son 10 şut. 10 şut da tamamlıyoruz videomuzu. Evet, bakalım 10'da 10 yapabilecek mi kurtarışları? Yavuz. Dışarıda out. 9 şut kaldı.
Oy.
8 şut kaldı. Yavuz kurtardı. Evet, gönder paşa. Evet. Son 8 şut. Yavuz 2'de 2 yaptı.
Oy.
3'te 3. Evet, bu arada sevgili izleyiciler güzel bir hareket yaptı.
<laughs>
Ama videomuzda göründü mü bilmiyorum. Evet. 3'te 3.
Oh.
Pardon, bir şey var mı?
Yok.
Biraz sert vurdum.
Üstüme geldi. Ay.
Oo, 4'te 4. Yavuz'dan 4'te 4 penaltı. Evet. Son 6 şut. Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Son 6 şut, sonra bitireceğiz.
Oh.
Son anda yarı yarıya kurtardı Yavuz. Bakalım 5'te 5 yapabilecek mi? Son bunlar. Kurtardı Yavuz, yine gol olmadı. Son 4 şut. Yavuz mükemmel oynuyor. Gol.
Ay.
Gol. Son 3 şut. 7'de 1. Bakalım 7'de 4 olacak mı? 10'da 4 olacak mı? Son 2 şut kaldı, gol.
Ya.
8'de 2.
Of.
Son anda kurtardı. 9'daki son şut. Ve videomuzu tamamlıyoruz.
Ay.
Kurtardı, evet. Onda 2 şut, 2 gol yedi. Yani toplamda maçı Mehmet Yavuz kazandı diyebiliriz. Böyle güzel ve özel 2023 yılı futbol oynama challenge videolarının Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalında devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimlerinizi açarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Yepyeni ve güzel yeni Mehmet Yavuz'la birlikte 2023 yılı futbol oynama challenge videolarıyla da karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Bizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Evet, videomuzu böylelikle tamamlamış olduk.
Çok şeydi be. Güzel maçtı.
Evet.